Değerli dostlar, hepinize merhaba. Daha önce de ifade ettim. Daha kenarda köşede kalmış bir sorundan bahsettiğimde fikri takip geleneğim o sorunu bir gün içinde unutmama izin vermiyor. Ve onu takip etmeye devam ediyorum. Yemen, Etiyopya, Sudan, bütün bunlar bildiğiniz gibi Türkiye'yi çok doğrudan ilgilendirmeyen ama bölgemiz için çok önemli gelişmelerdi. Ve bunlardan sürekli düzenli bilgi verdim sizlere. Şimdi Latin Amerika'ya da girdik. Çünkü Venezuela'da yapılan referandumda komşusu Guyana'nın Essequibo bölgesini ilhak etme kararı alması Nicolas Maduro'nun bu bölgedeki gelişmelerin bir anda yükselmesine neden oldu. Ve bir savaş durumu olabilir mi, olamaz mı? Herkes bunu konuşuyor. Fakat gördüğüm kadarıyla Latin Amerika bu işi biraz böyle sakinleştirerek çözme yolunda. Bakacağız ama takip ediyorum. Çünkü çarşamba günü, önümüzdeki çarşamba günü, bugün ayın 11'i, yarın 12, 13'ü. 13'ü çarşamba veya 14'ü perşembe, daha netleşmedi ama ikisinden birinde, çünkü bir takım katılacakları da ayarlamaya çalışıyorlar. Nicolas Maduro, Venezuela Cumhurbaşkanı ile İrfan Ali, Guyana'nın Müslüman Cumhurbaşkanı, Saint Vincent and Grenadines diye, yani Karayipler'de Saint Vincent ve Grenadines diye bir devletçik var. Bunlar da Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda. Genelde bu tür devletler biliyorsunuz İsrail'e parayla evet falan diyenler grubu. Hani Amerika ne zaman genel kurulda 9'a karşı 190 yenilmişse bu küçük devletler de onların peşinde gidenlerden. Bunun günahını almayayım, hatırlamıyorum. Ama daha çok Pasifik'teki adalar madalar işte onlar böyle şeyler. Şimdi onun bir başbakanı var, Ralph Gonsalves. Karayip iki tarafında onayıyla ev sahipliği yapacağını bu buluşmaya ifade etti. Gonsalves aynı zamanda Latin Amerika ve Karayip Devletleri Örgütü dönem başkanı. İki tarafında isteğiyle Brezilya Devlet Başkanı Lula da Silva'nın da bu zirveye katılması isteniyor. Çünkü iki devletin de şeyleri, devlet başkanları Lula'ya güveniyorlar ve önemsiyorlar. Özellikle Nicolas Maduro, Lula da Silva'nın bir numaralı arkadaşlarından biri. İkisi de sol kanat politikacı, ikisi de Amerika'nın darbelerini yemiş insanlar. O yüzden daha bir ortak dil kullanabileceklerini ifade ediyorlar. Ama buna rağmen Brezilya Devlet Başkanı da ordusuna talimat verdi biliyorsunuz. Guyana sınırında bayağı bir yığınak yaptı Brezilya ordusu. Hani kimse kimseye bir şey yapmasın, ölen kalan olmasın havasında bir hazırlık yapıyor Lula da Silva. Şimdi böyle bir durum var. Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Britanya çatışma yaşanmamalı, oturup konuşun yolunda bir takım açıklamalar yaptılar. Peki bir sonuç çıkar mı derseniz biraz zor çıkar. Bu aşamada biraz zor. Yani çünkü Hugo Chavez diyor ki planlanan toplantıda Venezuela'nın tarihi haklarını taviz vermeden savunmakta kararlıyım. Bütün yalanları boşa çıkaracak ve ana vatanımızın birleşmesini sağlayacağız diyor. Bu demektir ki yani ben referandumda vatandaşım emir verdi git toprağımı al diye, ben de gidip toprağı alacağım diyor. İrfan Ali de bu sorunu büyümeden çözmekte kararlıyım. Bu sorun esas olarak Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin önünde ve bu haliyle müzakereye de kapalıdır diyor. Yani madem çok meseleniz var, gidin mahkemede, zaten bu Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde oradan bir bakın diyor, yani şey olarak nedir ne değildir. Ve bu çerçevede baktığınızda enteresan bir gelişmeyle karşı karşıyayız. Aynı zamanda Venezuela lideri kendi ulusal petrol şirketine emir verdi ve Essequibo bölgesindeki ExxonMobil'e ait ruhsatlandırılmış alanlar için ihaleye çıkmasını istedi. Esasında derdi anlattım, İ harfinde de veriyorum. Yani derdi şu. Arkadaş ben Guyana ile falan uğraşmıyorum. Burada ExxonMobil denilen bir şirket var. Guyana'da 10 milyar metreküplük petrol buldum diye bana caka atıyor. Ben onun çok darbesini yedim zamanında. Onun yüzünden bu memlekette iç savaşlar yaşandı, iç çatışmalar yaşandı. Guaido diye bir adam çıktı yanlış hatırlamıyorsam ve ben Cumhurbaşkanıyım dedi falan filan. Böyle bir şey var yani, böyle bir tarihimiz var. Ben o yüzden o Amerikan petrol şirketini orada istemiyorum diyor adam.
Yani bence meseleyi Guyana patronuyla yani veya Guyana başkanıyla buraya taşıyacak. Diyecek ki ihaleyi iptal et, biz ihale açalım beraber. Ne olacaksa biz yapalım, bu Amerikalıları buradan at diyecek. Bence buraya doğru gidiyor. Bu olur mu? Olabilir. Yani Guyana'da şey değil ki, yumurta küfesi taşımıyor ki. Der ki ExxonMobil'e ya kusura bakma senin yüzünden işgal edilmek veya öldürülmek üzereyim. Sana güle güle diyebilir ve böyle bir gerçekten böyle bir durum var. Şimdi baktığımız zaman demir leblebi bir kurşun gibi çıktı yani Nicolas Maduro. Yani Amerikan emperyalizmi bu adamı öldürmeye kalktı. Sonra iç istikrarsızlık üretti. Sonra petrol gelirlerine ambargo koydu. Açlığa mahkum etti. Venezuela halkının %30'u az daha açlık çekecekti. Ve bu arada işte biraz önce de söylediğim gibi sahte bir muhalif lider Juan Guaido, onu ortaya çıkardılar. Utanmadan Avrupalılar ve Amerikalılar, adam seçilmiş orada otururken Juan Guaido bizim adamımızdır, geçici yönetimin başkanı olarak onu tanıyoruz. Maduro'yu tanımıyoruz. Amerikan toprağına giremezsin, Birleşmiş Milletler'e gelemezsin. Neler yaşadık? Neler yaşadı? Şimdi Juan Guaido nerede? Kaçak. Sürgüne gitti. Çünkü başaramadılar. Nicolas Maduro ne durumda? Amerika aman diyor şunun petrolüne ihtiyaç var. Rusya <laughs> meselesinden dolayı bunu dellendirmeyelim, kızdırmayalım. Petrolünü satsın noktasına gelmiş vaziyette. Daha ne anlatayım size? Adam bayağı bu işin altından kalktı. Yani eğer öldürülmez sağ <laughs> kalırsa, çünkü bu işlerde var, bu işin altından kalktı. Bir başka sol lider var. Bugünlerde İsrail'e karşı da çok güzel açıklamaları oldu. Kolombiya Cumhurbaşkanı Gustavo Petro diyor ki, Latin Amerika'nın şu anda karşılaşacağı en büyük trajedi bir savaştır. NATO-Rusya çatışmasının bölgesel kimlikli olanını Amazon ormanlarının ortasına taşımamalıyız. Hedefimiz yaşamak, yaşatmak ve ilerleme olmalıdır. Gerginliğin müzakereyle yatışması önemlidir diyor. Umarım Lula da Silva'nın da devreye girmesiyle ve telefonla da görüşmüşler falan, bu mesele ExxonMobil'in buradan atılmasıyla biter. Böylece gerçekten Nicolas Maduro kendi iç istikrarı ve hükümetinin barışı için olağanüstü manevralar gerçekleştirmiş bir petrol şirketini bölgeden uzaklaştırmış olur. Hoşça kalın.